İlk olarak e-spor takımı e, görüntüye geliyor. Sol üstte Legoo, Semih Selvi, sağ üstte Keriman Duman, Kero, Hüseyin Kabişteke, Aimdll ve sağ altta Batuhan Malgaç.
Arasına geçiyorum
e, Ras sizleri bekliyor olacak. Selamlar arkadaşlar, nasılsınız?
Oğlum içme ya.
İyi, ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Şimdi Batu kalkma kalkma.
İsterseniz şöyle gündem bir bahsedelim.
Kalkma şey
Fortnite, Brawl Stars, e-spor...
Görüyorlar.
Aga benim o sekmedi yine ha.
Hemen hemen girmeyelim. Flash atayım, öyle birlikte girelim. Smoke atayım bir de.
Girmiş olabilirler. Tamam. Aa gelmişler.
Aa, dur dur, flash Flash attım, flash attım, flash attım, flash attım, flash attım.
Canları bir, canları bir.
Kör kör
Boşla, boşla, boşla.
Smoke içi, smoke içi, smoke içinde, smoke içinde.
Smoke içi, helal.
Easy. Bunlar hala burada.
Vur vur. Spike bize, Spike bize. İkisi de orada.
Helal, helal.
Oğlum ben çok korktum ya. Hop. Şu bir tane daha. Hadi bakayım.
O da oradaydı, o da oradaydı. Buradaydı, buradaydı, Smoke içi, smoke içi.
Dur, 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 dur. Dur, bıçak dur, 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 vurma, vurma.
Tamam, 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 tamam. Smoke içiydi, smoke içiydi. Smoke attım yine.
Oy!
Dur.
Helal. Helal.
Bıçak atsaydık ya. Bunlar önü vardı.
Ha geldi Okan abi, Okan abi geldi. Okan abi geldi.
Baktı girdi. Bir daha baktı. Ya bu bu kasıtlı vurmadı bak beni.
Neredeler, neredeler?
Aa.
Mide girdiler.
Bak bu beni kasıtlı vurmadı, ben çok eminim.
Girdi mi bir de?
Mide girdi, B'nin içindeler.
Attım flash.
Ay canım çok az. Geri çıktım.
Lan!
Kemal geliyorum.
Lego
Canı yok, canı yok, canı yok. Çöz, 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 çöz.
Hadi Okan abi. Pompalı var Lego.
Ay geldi arkadan.
Pompalıyla içeride, bombanın üstünde.
Helal.
Aa, let's go.
Aa.
Okan abi şu oku iyi izle tamam benden. Bu oku ekranı da kapatamıyorum ki millet diğer takımlar görecek şimdi.
sende. Sen neyim at. Görüş sağlıyorum. Allah.
Oka bak, oka bak.
Oo, çok var, çok çok.
Yapma. kırk otuz canı var. Vurursun Sage.
Oğlum, ne oluyor lan şunu?
Şükrü middeydi, samanlıktaydı.
Vurdum zaten onu.
C girdiler, C girdiler, C girdiler.
Helal Kemo.
Aldık, eli aldık, eli aldık.
Ne var bir?
Aldık, aldık.
Şükrü git önden git.
Dur dur ben önden gidiyorum.
Çek duvarını.
Tamam.
Çok iyi oğlum be.
Var kaçış.
Side arkası.
Vur Şükrü.
Helal.
Helal.
Her yerde olabilir, her yerde olabilir.
Her yerde olabilir.
Oturacağım ben çözmeye.
Otur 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 ya otur.
Hiç bırakma bırakma Şükrü.
Allah.
Helal oğlum.
Helal.
Bitti.
Oo.
Hadi on üç sıfır, on üç sıfır. on üç sıfır hadi. Okan abi az önceki oku gördün mü sen? Kaç kişiyi gösterdi?
Onu takip onu takip ederken işte dördünü birden gördüm.
A var, A var, A
Bir daha geliyor.
İzini buldum.
Ananı satayım. Nereye gitti lan o?
Geldim geldim geldim.
Dur gelmedi. Kuruyor. Diğerleri A, diğerleri A.
Oy, aslanın eğime çıkılmazmış.
Oy.
Ah be.
Bu iki.
Çok iyi lan.
Geldi.
Ne yaptın Kemal?
Abi bir şey söyleyeceğim. Biz
Kemal N T.
Ne yaptın Kemal mi? üç adam vurmuşsun, dört adam vurmuşum.
Aa, öyle mi?
Kemal N T.
Tamam ben de Frege oynuyorum o zaman. Tamam.
Hadi bakalım.
Bir şey söyleyeceğim. Allah C. Allah.
Geldim geldim seri geldim.
Körüm çok çok körüm çok.
Oy.
Ananı nereye attın lan oku?
Yürü be Ferit.
Bir kişi kaldı ya o da Site'da.
Nerede?
Aslan sağda, site'da.
Site'da, Eray'da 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 bu.
C site mı? C site mı?
C yok, C temiz. Double door olabilir.
Oo, girdiler, double door girdi.
Double door körüm.
Double door mu?
Ya Odin almış.
Titrek geldi bana, titrek.
Ya bu Odin oynamaz ki ama bu oyun.
Aa.
Dur abi benim elimde şöyle bir şey var, bir dakika.
Kaç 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 öldük.
Ne oluyor lan?
A giriyorlar abi.
Aa.
Bıçak atacağım, bıçak atacağım.
Short giriyorlar.
Ne oluyor? Aa, bıçak yiyordu.
Aslanı vurdum, aslanı vurdum girdi.
Bir tane random yiyin ya.
Çözdün. Smoke atıp çözdün.
Hepsi üçü de oradaydı.
Tara tara city tara city tara.
Aa,
Bıçak attı.
Bıçak yedim ya.
Bir şey söyleyeceğim, bu bıçağın öcü alınır.
Ne yaptı lan buraya, kezzap attı ya. Vallahi kezzap attı yere.
C C C. Vallahi C.
Arkadaşlar Aslan ciddi oynuyor.
Ah! Ah! Okan abi!
Bir düşman kaldı.
Burada.
Windows A W P'ydi.
Aa.
Nice.
C boş, C boş, C boş.
C var. Oğlum,
Bıraktım A'yı.
Double door, double door, double door, double door. Allah. Bitti Ne Okan abi körüm, sen körsün de ben değil miyim ya?
Okan abi. Sen
Sakin
Oğlum
Ben insan değil miyim oğlum?
N T N T. Oy. Oğlum.
Sendeki de göz, bendeki de göz.
Koçu seyret, koçu seyret. Oy.
Helal lan Kemal, takla attırdı ha.
bak.
Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi. Oyna bak şimdi.
Orada kimse yok, orada bizim adam var.
Bak. Oyna bak şimdi. Tak tak tak.
Bir düşman kaldı.
Orada orada Kemal. Bıçak atacak Kemal. Oy!
Nerede son nerede son nerede?
At görüş oku, görüş oku.
Bak şimdi, görüş.
Ulti, ulti, ulti.
Şimdi şuradan. Ulti yok, ulti yok, ulti yok. Ultiyi burada harcamaya gerek yok. Bak döndüm bu tarafa, döndüm bu tarafa, döndüm bu tarafa.
C, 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 drone, drone, drone.
Döndüm bu tarafa, drone'a da gerek yok. Kezzap attı.
Bıçak atacak o site'de bıçak atacak.
Nereden site'da bıçak
İçinde, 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 içinde.
At, at, at.
Ölüyor.
Bıçak bıçak.
Nerede içimde ya? Ya bana bu shot kalır yanlış söylüyor ama hocam.
Abi çok iyi ya.
Viper, Viper.
Ee, kırk beş dereceden mi atıyordum ya? kırk beş derece miydi?
Viper smoke geldi.
Aa oynayacaklar aa.
Beyit olmasın abi.
Yok yok. Geldi geldi geldi. Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Ha B B önü bir, B önü bir. Drone geldi.
Ya nasıl vuramam ya böyle. Kaldırsana beni şu beni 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 beni.
Beni beni
O değil o değil sol sol ya hayır beni ya.
Hadi Kemal. Hadi Kemal.
Helal Okan abi.
Heaven'da Heaven'da bir, Heaven'da var, Heaven'da bir var.
Aa.
Arka.
Sen rahatta kal, rahatta kal, rahatta kal.
Heaven'da. Heaven'daydı, Heaven'daydı.
Uzun da bir tane uzun uzun son uzun son uzun.
Uzun, Koru çöz, koru çöz, koru çöz, koru çöz.
yüz beş, yüz beş.
Çözsün birisi, birisi çözsün, biri çözsün.
Uzun nere lan, uzun nere?
Çöz şükrü çöz.
Sen çöz, sen çöz, sen çöz.
Sağında, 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 sağından geliyor. Yok o kadar değil.
Short gelecek.
Aa, uzun geldi. Helal olsun sana Kemal be.
Tamam mid.
Aa, aslan kasıyor. Aslan A giriyor, aslan A giriyor, aslan A.
Ben bıçak deneyeceğim abi. <laughs> Hadi. Ya yürü.
<laughs> Abi seni kovalıyor.
A kırıyor.
Neredeler? Nerede? A'dalar mıydı?
A kuruyor.
Gelsin şey bela atacağım.
Çöz çöz çöz. Double
Aa geldi geldi. City geldi. City geldi. City geldi.
Helal.
Let's go!
Ultim açacak ultim. Oku gerdin, salladın. Hop şimdi City'yi gördük adamların bak.
Yok A'da değiller abi, A'da değiller.
Kolaydı.
Bu ne lan?
Kero çıldırıyor. C var oğlum, C girmiş. Kemal geldim. Helal oğlum.
Q'nun Q'su.
Helal Okan abi.
O eğimi alamadık tam.
Double door var mı?
Ha double door, double door, window, window, double door.
Double door, double Bıçak, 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 bıçak Eray, bıçak. Bıçak, bıçak, dört kişiyiz, bıçak.
Abi.
Oğlum site'de adam.
Site şeyde. Dur.
Oğlum, yer mi o bıçağı?
Abi bıçak.
Yemez ki.
Lan!
Abi kurtardım.
Helal oğlum.
Helal, helal. Giriyoruz abi.
Ben sonra girerim.
Hocam şu açıdan şöyle.
Lan ne yapıyorsun?
Allah senin belanı vermesin ya. Dereceyi yanlış hesapladım abi.
Double door atlar, double door arkamızdan atlar, double door arkamızdan atlar.
Atlayamaz, ben varım.
Oo double door, double door, oo double door çok, double door çok.
Yapsanıza.
Double door çıkıyor.
Bombanın üstünde. Rus bomb bombayı tarar.
Çözmez, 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 çözmez.
Benim
Çözüyor lan. Çözmez diyorsun, adam çözüyor. Neyse öldürdüm.
Bu sana kurdu.
Sen değil.
Ya.
Şunu alın onu.
Yok tanındık burada, tanındık.
Eee, Oo, on sekiz canım kaldı. Aa arkadan geldi Rus.
Oo.
Çocuğun.
Güzel.
Ama vurdum ya.
Silahı nereden? Neyse.
N T abi.
Ulan!
Niye ben ölüyorum abi?
Var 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 çıktı çıktı.
Bak geldi.
Pencere önü pencere önü vur onu. Helal be Okan abi.
Okan abi fenalık.
Okan abi.
doksan dokuz vurdum jet'e.
Eray.
Bıçak!
Helal Eray.
Bıç be!
Al oğlum elimi de.
Ah be.
Be.
N T N T.
Ah.
Yalnız T-back falan yapıyor, yasaklansın o, o yasak.
At o yapraktan iki kademe tek şey sekme. At. Inferno'ya gitti Kemal. İki kademe dedim, nereye attın?
Sen nasıl bir ok attırdın bana, mındar ettirdin oku ya.
Ay!
Tamam bana destekli oynayalım, destekli oynayalım. Drone gönderiliyor, işaretlendi.
Ya,
Hop döndüm.
Adam var.
Aa.
Bir düşman kaldı.
Nasıl koşarak vuruyor hocam?
Yemedim.
Ya Kero.
O da side iki, side iki. Helal be ülke.
Ya tokmak
Lan bir de çok vurdum ha.
Karşısına çıkamazlar.
yüz altmış vurdum. yüz altmış.
Ben arkada iki kişi vurdum.
Helal uzun var.
Bak.
Heyecan yapma.
Bu ne lan? Köpek geliyor üstüme.
Ee.
Şükrü bu karakteri daha bilmiyor ya.
Ben o karakter varken Oynamıyordum ki.
geliyor. <laughs> Köpek geliyor üstüme buna lan diyor.
Ya bu ok neymiş hocam? Buna atma işte ya.
Şükrü helplesene Şükrü.
Bekle bekle bekle.
Bakalım Bir nerede?
Bak!
Bak bekle.
Şükrü geliyor, bıçağı geliyor.
Bıçak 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 bıçak.
Nereden reportluyorum ya?
Bıçak bıçak abi bıçak bıçak canı yok canı yok bıçak bıçak. Bıçak vurdun abi bunu.
Abi, vuramazlar sana Vuramazlar.
Abi, aldım, abi.
Abi kur kur. Kur kur benim bombayı kur sana vuramazlar abi.
Abi Okan abiye vurmuyorlar.
Bir dakika abi bir sakin ol.
Ya.
Bir sakin. Gel hepsi bir gelsin. Bir konuşacağım ben.
Bir konuşmaya bir çeksene bir.
Gel buraya gel. Gel hepsi gidelim. Gel. Oğlum ben size böyle mi öğrettim? <laughs> Ben size böyle mi? Geçin. Dönün bakayım arkanızı. Bir.
Abi böyle bir şey olamaz. Abi, abi böyle bir vahşet görüntüsünü ben izleyemem. Yapma.
Çok iyi çok iyi.
Abi savunmasız var.
Helal be abi.
Almadım mı hepinizi yede?
Helal olsun.
Bravo.
Drone gönderiliyor.
Sen eğil eğil eğil.
Ulti geldi ulti geldi ulti geldi.
Ay geldi.
Gör...
Allah.
Ne oluyor lan?
Abi, abi atlattık bıçağı.
Okan abi bıçak atıyorlar sana.
Hadi hadi.
<laughs> Durdular durdular. <laughs> Anladılar.
Bir dakika dur şimdi bir dakika.
Ya hadi hadi.
<laughs> Yine çömel. Abi Ya.
Çok iyi.
Bekle abi bekle birlikte oynayalım. Hop drone gönderiliyor. Buna para verdik.
Geldi arkan arkan arkan.
Abi içerisi bomboş.
Oo.
Bomboş abi içerisi.
Okan abi aldın.
Koydum em, koydum em, koydum em, koydum em.
Öyle olmaz abi şöyle.
Okan abi de olmasa Legoo kill alamayacak ya.
Gel lan. Çok iyi ulti.
Göremiyorum lan bir şey. Gençler durun ben de sahip. Lan ben de sahibim. Ben de sahibim.
Lan ben de sahibiyim lan ben de sahibiyim diye bağırıyor ya.
Allah Allah.
Ben de sahibi.
Haklı abi haklı yani.
C pushladılar. Ne yapıyorsunuz Beyze?
Şşş sus be.
Abi drone geliyor.
Drone
Abi drone geliyor. Açın kapıyı abi açın. Lan görüyor beni.
Allah!
Ölüyoruz. Ölüyoruz.
Bak beni bir salsana. Şöyle yap ya.
Oo.
Oo, Rus'a bak. Patron dinlemem dedi.
Neden sana lan?
Geliyor.
Ne yapıyorlar oğlum?
Öyle bir taktik mi verdin sen bunlara base'de bekleyin diye?
Çalıştık biz bunu.
Oy!
Ben burada bekliyorum aga. Siz kesin öleceksiniz. Bu kim ya? Okan abi gel.
Window girdi, window indiler.
Atladı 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 atladı.
Oğlum base'i.
Burayı sakın gösterme.
Nerede?
Window altı, window altı. Window altı, window altı. Önümde önümde.
Bekle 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 bekle.
Helal.
Helal.
Abi o kuşu vursak da kör oluyoruz.
Oy koç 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 koç.
Sal bana sal. Sal bana. Sal bana birlikte oynayalım.
Ultim geldi. C dördü bana var. A'ya kurayım, A'ya kurayım. Nasıl?
Git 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 A'ya git A'ya aynen aynen.
Ee, bir gördünüz, gösterdim direkt.
A'ya dönün, A'ya dönün.
Kırdım kırdım ben döndüm.
Ya bu çocuk yürürken nasıl vuruyor ya?
Kemal kaldırdım.
Oh süper. E bu ne ya?
Helal helal.
Ya bir şey olmaz, ne olacak? Oy Ferit'e bak. Oy!
C öldü.
Oy, aa sova da sola da sova da da. Öldü.
Abi C pushladı.
Nerede öldün?
C pushladı.
Canı yok.
Ya dur.
Hala shift
Oğlum basıyorum çünkü adam buralarda.
Amına koyayım, bir base'den öbür base'e shift'e gidiyor herif.
Ee, şeyde şeyde tepede o.
Sen nereye kurdun?
Ee, şeye kurdum A'ya.
İşaretledim, işaretledim.
Hadi be.
Hadi be.
C C'yi çok kötü yedim.
Oğlum şunu sektir şuraya. şuraya
Oğlum ben de buz atıyorum.
Nereden sektir? Oradan oraya mı? Tamam.
Oğlum şuraya hayır sen şuraya sektiriyorsun Kemal.
Hayır, yani Sağa sektireceğim.
Sen de şuraya sen sen de şuraya slow atıyorsun.
Ben basacağım buzumu.
Tamam.
Ben atacağım buzumu.
Ben şuraya mı sektireyim?
At buzunu.
Ya- Söyletme artık.
Şuraya mı?
Kemal!
Vallahi başkana şikayet edeceğim seni. Bu çocuk yine bana kızıyor.
A var A var A var A var A var. A, Adeş attı.
Kemal gitme oradan ölürsün.
Kua kua.
Geldim.
Oğlum ne bu kör ya?
Ben attım.
Tamam.
Kemal sen kua kua hadi.
Ee, C'ye attım abi C'ye. Buradan C'ye yolladım.
Ben koşuyorum Ferit. Arkamdan vurursun gel.
Ulan oku oku kuş kaptı ya.
Bitti.
Allah! İçeride şeyde.
Oy aslanı ne vurdum. Nerede Rus?
otuz beş double door double door otuz beş. Çöz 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 Eray. Helal be oğlum be.
Helal.
Kemal bu eli al. Sana ya şimdi şey yaparlar satarlar.
Ee?
yüzde on hisse, yüzde on hisse.
yüzde on
Yok, vermem.
yüzde on hisse. Ferit'in yüzde on hissesi. Ferit'in yüzde on
hissesi.
Kalbim.
Yemin ediyorum gitti iki buçuk milyon lira.
Çıktı vurdun. Solunda.
Sağ... Aha. Sağında.
Helal.
Ah be.
Enti, enti.
Bak Rus'a yetişemiyorum Rus'a.
Aa orada. Rus'u gördüm.
Aslan pushluyor. Bombanın üzerinde aslan. Bizim base'de. Şurada adam aslan. Kemal sende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam aslan öldü. Al bombayı kur C'ye.
Kero mu o? Kero sıkıntı.
C T'de. <laughs> Ok çalışmış.
Aha. Eğimime çıkamam.
Helal oğlum.
Ace vuruyor herkesin.
İki tane samanlık.
Ee, A girdiler. Biri düştü, biri low.
Spike yerleştirildi.
Okan abi duydun?
Okan abi yine biat et skillini
Ne duydun? Duymadım.
Duymadım.
kullanacak galiba.
<laughs> Biat et skill'i.
Longta longta longta.
<laughs> Biat et skill'i.
<laughs>
Okan abi yine biat et skill'i kullandı.
Ya
Ya of Rus.
on beş oldu.
Sen bizi yönlendir Kemal.
Bakacağım.
Linkle bizi. Söyle.
Abi. Ee, şöyle, Smoke C C bunu kıramıyorum ki ben ya abi.
Kemal senin çubuğun niye kırılmamış?
Tamam boş ver şimdi anlat ya.
He bu C abi C'ye direkt smoke'ları atıyorsunuz. Ben içeriden ok atıyorum. Ondan sonra yavaş shift'le gidiyoruz. Hiç ses verme gösterme işte.
iki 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 iki.
Ya böyle bir şey var. Ya ne yapayım ki ben bu takıma?
Geldi. Helal oğlum. Şükrü. Ne yapıyorsun kral? Kemal al öyle oğlum.
Yapacak bir şey
Kemal'e bak.
Bıçağa gelecekler Kemal, bıçağa gelecekler.
Tamam. Abi ilk maçı verdik, önemli değil.
Abi bir dinleseydin orada vallahi.
İlk maçı verdik, önemli değil. Kim ben mi?
Hayır Ferit.
Bay bay.
Bıy bıy.
Gidiyoruz. Yol uzun.
Fotoskrin.
İstanbul'a gideceğiz. Lüleburgaz İstanbul.
Bakın.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye chat. Zıbap övüş.
Zıbap. Görüşürüz. Bye bye.
Gene gelin.
Tamam.
Dance, dance to the